Sen çal. Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, gönlünün güzeli sen, güzeli kedili. Olsun varsın sebebi çok, önüne geçme yanarsın, ateşi çok. Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, gönlünün güzeli sen, güzeli kedili. Olsun varsın sebebi çok, önüne geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Olsun varsın sebebi çok, önüne geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Sıra bende şimdi. Bir de ben çalıyorum. Aradaki farka bakın şimdi. Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, gönlünün güzeli sen, güzeli kedili. Olsun varsın sebebi çok, önüne geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Olsun varsın sebebi çok, önüne geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Tamam. Bitti.